İyi akşamlar diliyorum herkese. Morkof ile futbol sohbeti programına hepiniz hoş geldiniz diyorum. Galatasaray-Kayserispor maçının ardından yorum ve değerlendirmelerimle sizlerle birlikteyim. Galatasaray kolay kazanabileceği maçı zorlanarak, zor da olsa kazandı diyebilirim. Başlığım bu olur. Galatasaray ilk on dakika biraz tutuk başladı ama onuncu dakikadan itibaren baskısını, isteğini, arzunu, yoğun temposunu, dönen toplara alışını, etkili ataklarını gösterdi. İlk yarıda çok inanılmaz ataklar, pozisyonlar da buldu. Tete'nin bulduğu pozisyonda az farklı dışarı gitti, ceza alanı içinde bulduğu pozisyon net pozisyonlardan biriydi. Mertens'in karşı karşıya kaldığı pozisyonda yüzde yüzlük gol pozisyonunu çok kötü dışarı vurdu. yirmi altıncı dakikada da ard arda o dönem o Galatasaray korner kullanıyordu. dört beş tane korner kullandı. En son kullandığı kornerde Nelson'un kafa vuruşunda Atama'a çarpıp top ağlara gitti. Bilal kontrpide kaldı. Ve Galatasaray bu skorla bir sıfır öne geçti. iki dakika sonra yirmi sekizinci dakikada da kendi ceza alanı içinde paslaşırken Atama, Atama kaptırdı. Halil topa dokundu. Dokunduğu topta Mertens'in önünde kaldı. Kaleciyle karşı karşıya vuruşu top ağlara gitti. Ama hakem faul nedeniyle golü geçersiz kıldı. Orta hakemin kaçır, gözden kaçırabilir. Çünkü çok kritik pozisyon. Hani çok incelenmesi gereken pozisyon. Net, temiz bir şekilde topu aldı. Hiçbir faulün F'siyle alakası yoktu. Galatasaray'ın golünü resmen yediler. Galatasaray'ın golünü resmen katletti. VAR hakemi e, resmen Galatasaray'ın golünü katletti. VAR hakemi hakkında bu pozisyon için katliamcı diyebilirim. Başka da bir şey demek istemiyorum. E, ardından Kayserispor ilk defa tehlikeli atak gibi bir atağa çık- çıkarken estetik bir vuruş yaptı. Abdülkerim de eli e, refleks olarak gitti ve eline geldi. VAR incelemesi doğrultusunda penaltı kararı verdi Atilla Karaoğlan ve doğru karardı. Kesinlikle penaltıydı. Penaltının başına da Bahoken geçti. Vurduğu topta Muslera doğru yerdeydi. Doğru, doğru yerde ve güzel bir kurtarış yaptı. Biraz yavaş vurdu ama doğru yerdeydi ve güzel bir kurtarış yaptı. İlk yarının son pozisyonunda Mertens'in mükemmel bir şutu vardı. Bilal e, çok güzel çıkardı ve ilk yarıda Galatasaray'ın bir sıfırlık üstünlüğüne bitebilirdi. iki sıfırda üç sıfırda gelebilirdi Galatasaray. Çok da net pozisyonlar bildi. Ama penaltıyı atsaydı Bahoken bir birde <laughs> girebilirdi Galatasaray soyunma odasına. Ee, şunu da altını çizeyim. Kerem belki bir bilmeyeniniz olabilir. Hani unutmuş olabilirsiniz ya da bilmeyeniniz olabilir. Onun için hatırlatma yapayım. Kerem niye oynamadı falan diye düşünüyorsanız Kerem Aktürkoğlu için. Ee, Sivasspor maçında ikinci iki sarı karttan kırmızı kart gördüğü için bu maçta o yüzden oynamıyor. Hani ufak bir hatırlatma olarak unutan insan arkadaşlarımız veya bilmeyen arkadaşlarımız varsa ufak bir hatırlatma yapmak istedim.
Diğer, diğer maçta gene sahada yer alacak Kerem Aktürkoğlu. Bu maçta oynamadı sadece. Ee, <coughs> şöyle bir durum oldu. İkinci yarıya da ellinci dakikada çok net bir pozisyon buldu Kayseri. Vuruşu Muslera sektirdi topta. Gene inanılmaz bir refleksle topu uzaklaştırmayı başardı. Zaha'nın şutu net bir sert bir şutu vardı Ndombele'nin pasında. Ee, az farklı dışarı gitti. Ve elli yedinci dakikada Galatasaray defansı orada bir karambolde bir türlü uzaklaştıramadı topta. Torreira geri pas atayım derken Ailton asist yaptı. Ailton Muslera karşı karşıya. Muslera'nın müdahalesi olmasına, çabası müdahalesi olmasına rağmen top ağlara gitti. Beraberlik golünü buldu. üç net pozisyonda üç tane net pozisyon buldu Kayseri. Üçüncüsü gol oldu. Başka da hatırladığım zaten bir net pozisyonları yok Kayserispor'un. Ee, maç bir birlik beraberliğe geldi. Ardından Mertens'in altmış ikinci dakika frikiği vardı. Bilal çok güzel çıkardı. altmış sekizde gene Mertens yokladı kaleyi. Gerçekten çok istekli, arzulu oynadı Mertens. Ee, <coughs> özür diliyorum. Mertens istekli ve arzulu oynadı. Vurdu top da dışarı gitti. Ve seksen ikinci dakikada e, yan çaprazdan serbest vuruş kullandı Galatasaray. Ortada Bilal topu yumrukla uzaklaştırdı ama onun öncesinde Hasan Ali Kaldırım Barış'ı çekti. Ee, tabii başta Atilla Karaoğlan göremedi ama V A R'ın uyarısıyla inceleme doğrultusunda penaltı kararını hükmetti Atilla Karaoğlan. Penaltı da kesinlikle doğru karardı. Mertens sert, düzgün yerden kalecinin sağına, kendi açısından da sola vurdu. Çok güzel bir penaltı kullandı ve Galatasaray'ı tekrardan iki bir öne geçirdi. Kolay geçilebilecek maçı zorlandı. Zorlansa da son anlarda üç puan almasını gene bildi Galatasaray. Ee, Mertens maçın yıldızlarından biriydi. Muslera bence maçın yıldızlarından biriydi. Barış Alper Ailton'u özellikle ilk yarı hiç oynatmadı. Orada zaten sonradan mevki değiştirdi Barış Alper. Hani Kaan Ayhan sol beke geçti. Barış Alper ön tarafta oynamaya başladı. İlk yarı için de, demek istiyorum onu. Kaan girdikten sonra sistem değişti. Özellikle ilk yarıda Ailton'a geçit vermedi resmen. Ee, Ailton'a bir kere pas geldi. O da Torreira'nın pas hatasında net bir vuruş yaptı. O da gol oldu. Çok ne bariz bir gol pozisyonuydu zaten. Tete, Zaha rezalet oynadı. Kötü oynamadı, rezalet oynadı. Özellikle Tete. Gerçekten geldiği günden beri hiçbir katkı, hiçbir varlık gösteremedi. Rezalet futbolunu gerçekten altyapıdan bir evladımızı oynatsak Tete, Tete'den daha iyi katkı göstereceğinden hiçbir şüphem yok. Yani kesinlikle Tete'nin Galatasaray'la hiçbir alakası yok.
Ayrılık bence kesinlikle Tete ile ay- yolların ayrılması lazım. Hiçbir varlık, hiçbir katkı, hiçbir ümit, ümit ışığı bile yok Tete'de. Onu diyebilirim. Zaten, zaten oyundan çıkarken de ıslıklanarak oyundan çıktı. Bence hak, et, hak ettiği de bir muamele. Kusura bakmasın Tete. Hak ettiği muameleyi gördü bana göre. Ee, Zaha'da da bir, bir kıpırdanış var, bir çöküş var. Son dönemlerde gene kötü futboluna devam ediyor. Zaha'da Crystal Palace günlerinin çok ama çok uzağında, dağlar kadar fark var. Galatasaray'da yerin dibinde oynar gibi oynuyor. Crystal Palace'da zirvelerde oynuyordu. İki kanadının kötü olmasına rağmen gene de Galatasaray iyi bir futbol oynadı. Onu söyleyebilirim. Torreira iyiydi. Bir hata yaptı. Tabii o hata Torreira'nın kötü oynadığı anlamına gelmez. Bir tane bariz hata yaptı ama ben Torreira'yı her zaman savaşçı, arzulu, istekli, hırslı bir <coughs> savaşçı, tam bir komutan gibi bir e, liderimiz görüyorum Torreira'yı. Gerçekten önemli bir futbolcu o da. Onu, onun dışında Halil Dervişoğlu çabaladı. Bir şeyler yapmaya çalıştı en azından. Olabildiği kadar, kendi yeteneğini olabildiği kadar bir şeyler yaptı en azından. Bir hırs, bir çaba gördü futbol severler, onu diyebilirim. Ee, Ndombele gerçekten yani galiba yani olmayacak deniyorlar, deniyorlar ama yani gitmiyor. Bünyesi gitmiyor Ndombele'nin. Hani bence Galatasaray'da da ayrılması gereken futbolculardan birisi de Tanguy Ndombele'li yollara ayırması lazım Galatasaray'ın. Bana göre, benim düşüncem, tabii kendileri bilir. Berkan Kutlu da Cenova'dan e, gene kiralık Cenova'da oynuyordu. Geri aldı Okan Buruk. E, o da yeni sonradan girdi. Pek hani top pek de buluş, buluşamadı. Hani pek iyi ya da kötü bir şey de hani performans olarak iyi mi kötü mü bir yorum yapamayacağım o yüzden. Diğer ilerleyen maçlarda daha iyi bir yorum yapabilirim. Şasabo'ya gene her zamanki gibi makine gibiydi. Barış Alper ilk yarı çok iyiydi sol bekte özellikle. <coughs> Hücuma da iyi katkıları ve sonradan Kaan Ayhan şeye geçtikten sonra hücuma da katkı verdi. Kaan Ayhan her zamanki gibi profesyonel. Yapması gerekeni yaptı. Tam bir görev adamı gerçekten Kaan Ayhan. Onu diyebilirim. Yani genel anlamda Galatasaray dediğim gibi hak eden maçı hak etti. Kesinlikle hak etti. Yani zaten bu maç beraber bitseydi Galatasaray gerçekten yazık olurdu. Sivas maçı, Sivas maçı gibi olacaktı. Kopyası olacaktı gerçekten. Ama seksen altıncı dakikada penaltının golüyle Mertens kurtardı. Fenerbahçe'yi takibe devam ediyor Galatasaray. De- değerlendirmelerim, yorumlarım bunlardı. Biraz da tabii ki de penaltı da, Muslera'nın penaltı kurtarması da Galatasaray'ı ayakta tuttu bence. O da bir önemli, önemli bir moral oldu. Galatasaray maçı hakkında değerlendirme yorumlarım bunlardı. Ama Galatasaray'da şu var.
Ee, şunu da söylemek istiyorum. Defans hattı bence iyi Galatasaray'da. Abdülkerim, Nelson, Sacha Boey, Barış oynuyor. Ee, ya da Davinson gelecek ya da Kaan Ayhan gelecek. Yani defans bölgesinde ben Galatasaray'ın çok büyük sıkıntı yaşayacağını düşünmüyorum. Zaten ligde en az gol yiyen takım ama hücumsal anlamda e, son vuruşlarda gerçekten çok büyük sıkıntılarımız var. Artık bu oyuncuların performansı mı artacak yoksa transfer mi gerekiyor? Bence transfer de gerekiyor kesinlikle. Ee, bir şeylerin e, daha rayına oturması lazım. Çünkü son özellikle son dört beş maçta Galatasaray hücum anlamında atağa girdiği pozisyonları rahat ataklar olsun ya da şey ataklar olsun, son vuruşlar olsun bir türlü inanılmaz beceriksiz son vuruşlara imza atıyor gerçekten. O sorunu bir an önce çözmesi lazım. Çok büyük sıkıntı yaşar o konuda Galatasaray. Onu diyebilirim. Yoksa defans bölgesinde pek bir sıkıntı yaşayacağını düşünmüyorum Galatasaray'ın ligde. Ama Avrupa arenası için, UEFA Avrupa Ligi için de bence gereksiz. Ben zaten Tete gibi, bana göre Tete gibi oyunculardan yollara ayırıp oraya daha kreatif oyuncular devreye girmesi lazım gerektiğini düşünüyorum. Galatasaray Kayserispor maçının hakkındaki e, yorumlarım da bunlardı. Dilerseniz <coughs> haftanın son maçının değerlendirmesini yaptım. Dilerseniz e, bütün maçlardaki sonuçları söyleyip programı kapatmak istiyorum. E, Gaziantep Fenerbahçe, Fenerbahçe Gaziantep'i bir sıfırlık skorla zor da olsa geçti. Antalya ile Trabzonspor bir bir berabere kaldı. Samsunspor kendi evinde Sivasspor iki sıfırla geçti. İstanbulspor'la Konyaspor sıfır sıfır berabere kaldı. Beşiktaş Karagümrükspor'u Fernando Santos'un ilk maçında üç sıfır galip geldi. Rize kendi evinde Adana Demir'i bir sıfırla geçti. Başakşehir zorlansa da üç iki e, Alanyaspor'u yenmeyi başardı. Ankaragücü kendi evinde Kasımpaşa'yı üç birle geçti ve Hatay'la da Pendikspor bir bir berabere kaldı. Bu haftaki maçların e, sonuçları da böyleydi. Bu haftayı da bitirdik. Haftanın kapanış başının yorumlarıyla da sizlerle birlikte oldum efendim. Bir sonraki maçlarda görüşmek üzere diyorum. Diğer haftada görüşmek üzere efendim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. İyi akşamlar.